Bugün güzel şehrimiz Adıyaman'da sizlerle bir arada gelmenin, burada Zey köyünde olmanın mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz. Ben tüm Adıyamanlı kardeşlerimi en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Kıymetli basın mensuplarımız, şu anda 6 Şubat 2023'te asrın felaketinde en ağır hasar alan ve yeniden inşa ettiğimiz Adıyaman'ımızın Zey köyündeyiz. Burada birçok ocağa ateş düştü. Birçok evimiz maalesef 6 Şubat depremlerinde ağır hasar aldı. Köyümüzü hemen o gün hasar tespit çalışmalarının ardından sağlam bir zemine, örnek bir köy olarak inşa etmek üzere çalışmalarımızı başlattık. Şu an bulunduğumuz alanda gerekli etütleri yapmak suretiyle 135 dönümlük bir alanda köyümüzü tasarladık ve <clears throat> konutlarımızın hepsini içinde yollarıyla, sosyal donatılarıyla, ibadet alanları ve yine her türlü altyapı ihtiyaçlarını giderecek gerek içme suyu depoları, gerek kanalizasyon, yağmur suyu olmak üzere bütün hatlarıyla birlikte tamamladık. Depremzede kardeşlerimize, Zeyköy'ü sakinlerine 107 evimizi teslim ettik. Şimdi burada çocuklarımız, ailelerimiz, vatandaşımız huzur içerisinde oturuyor. Ben bu ziyaretimiz vesilesiyle bu köyde bir ömür boyu mutlu, huzurlu bir şekilde yaşayacak tüm kardeşlerimize yeni yuvalarının bir kez daha hayırlı olmasını diliyorum. Değerli basın mensupları, 6 Şubat 2023 sabahı yaşadığımız büyük felaketin ilk dakikalarından bu yana hep birlikte, bütün ekibimizle birlikte sahadayız. Ve yuvasına kavuşmayan, iç yerini burada açmayan tek bir esnafımız kalmayacak, vatandaşımız kalmayacak sözünü depremin o ilk saatleri itibariyle Sayın Cumhurbaşkanımız aziz milletimize vermişti. Bu kararlılıkla 3500 şantiyede 7 gün 24 saat 182 bin emekçi, işçi, mimar, mühendis kardeşimizle birlikte verdiğimiz sözleri yerine getirmenin gayreti içerisindeyiz. Teslim edeceğimiz tüm konutların inşasına başladık ve bu anlamda Hiçbir devletin üstesinden gelemeyeceği bir hız ve istikrarla 201 bin konutumuzu tamamlayarak ailelerimize teslim ettik. Ve Adıyaman genelinde 31.406 konutumuzu vatandaşlarımıza teslim ettik. Hak sahibi olan toplamda 43.573 vatandaşımızın konutlarında inşallah yıl sonu gelmeden Adıyaman'da teslim ediyor olacağız. Ve Adıyaman genelinde gerek yerinde dönüşüm, gerek kentsel dönüşüm, gerekse depremden ağır hasar almış, orta hasar almış hak sahibi vatandaşlarımızın neredeyse kurasının tamamını inşallah önümüzdeki Haziran ayında tamamlamış olacağız ve yıl sonu bitmeden de evlerine, iş yerlerine bütün Adıyamanlı kardeşlerimiz girecek. Deprem bölgesinin tamamında da daha önce de ifade ettiğimiz gibi 2025 yılı sonuna kadar 453 bin hak sahibi vatandaşlarımızın evlerini, iş yerlerini inşallah teslim etmiş olacağız. Önümüzdeki ay Kahramanmaraş'ta Sayın Cumhurbaşkanımız ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'in katılımlarıyla, teşrifleriyle yine büyük bir coşku içerisinde 11 ilimizde 250 bininci konutumuzun anahtarlarını büyük bir coşkuyla vatandaşımıza inşallah teslim ediyor olacağız. Değerli basın mensupları, biz deprem bölgesinde sadece evler yapmıyoruz. Milletimizle el ele 6 Şubat sabahı bir olup, beraber olup umudu, yeni bir başlangıcı da hep birlikte inşa ediyoruz. Bunu da şehirlerimizi ticaretiyle, kültürüyle, sanatıyla, iklimle ilgili ihtiyaçlarını giderecek ve bölgenin demografik yapısını içine alan bir anlayışla inşa ediyoruz. Adıyaman'ımızda bu çerçevede meydan ve ticaret merkezimizin inşaatına da son sürat devam ediyoruz. İnşallah orası bittiğinde gerçekten Adıyaman'ın göz bebeği olacak. Karşısındaki binalarıyla, işyerleriyle, oradaki kültür, sanat faaliyetlerini sergileyeceğimiz alanlarıyla birlikte burada kafelerinde vatandaşımızın, gençlerimizin huzur içerisinde oturduğu, kütüphanelerinde ders çalıştığı, yeşil alanlarında, meydanlarında vakit geçirdiği bir Adıyaman'ı inşallah Yıl sonuna kadar Adıyamanlı kardeşlerimize kazandırmayı amaçlıyoruz. Ayrıca eski hükümet konağının olduğu yeri biliyorsunuz. Hızlı bir şekilde inşa etmek suretiyle buraya da Adıyaman'a değer katacak, sosyal ihtiyaçları giderecek, esnafımızın, vatandaşımızın ihtiyaçlarını giderecek bir çalışmayı tamamladık. Şimdi orada valiliğimiz koordinasyonunda ülke çapında marka olmuş, Adıyaman'da gerçekten Adıyaman'ın markası haline gelmiş iş yerlerimizi açacağız ve burası da bir şehrin cazibe merkezi olacak. Yine Örenli Mahallesi'nde 500 kişilik, hemen arkamızda yer alan İndere'de 2000 kişilik ve Ulu Camimizde de çalışmalarımızı süratli bir şekilde sürdürüyoruz. Bu camilerimizde de yeniden ezan seslerini inşallah hep birlikte yükselteceğiz. Tabii İndere'ye ayrı bir parantez açmak isterim. İndere yaklaşık 5 milyon metrekarelik alanıyla Türkiye'nin en büyük uydu kentlerinden bir tanesi. Ve burada yaklaşık 14.000, 16.400 ailemiz, vatandaşımız bu evlerde oturacak. Toplamda baktığınızda neredeyse 100 bin nüfusa hitap edecek örnek bir yerleşim alanını tamamlamak üzereyiz. Ve burada da okuluyla, parkıyla, sağlıklı ve konforlu yaşam alanlarıyla tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya örnek olacak bir inşa hareketini sürdürüyoruz. Bu projemiz sadece Adıyaman'ın uydu kenti olmayacak ve bölgesel düzeyde de güçlü ve bu anlamda dirençli bir uydu kenti Adıyaman'ımıza, merkezimize kazandırmış olacağız. Modern şehircilik anlayışını, yatay mimari esaslı yine şehircilik anlayışını tüm Türkiye'ye Adıyaman merkezden inşallah göstermiş olacağız. Değerli kardeşlerim, biz 6 Şubat'ın ilk dakikalarından itibaren buradayız. Adıyaman'dayız. 11 ilimizdeyiz. O günlerde devletimiz tüm imkanlarıyla buradaydı. Şimdi de şehirlerimizi kaldırmak için Adıyaman'da 11 ilimizde. Bizim başka hiçbir devletin üstesinden gelemeyeceği işleri başaran çok güçlü bir devletimiz var. Emin olun, dünyanın neresine giderseniz gidin, Depremin üzerinden 2 yıl geçecek, böyle bir çalışmayı 11 ilde 3500 şantiyede sergileyecek hiçbir devlet yoktur. Kaynağımız, projemiz, irademiz, aşkımız, sevdamız ve bu işleri sahaya yansıtacak liderimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan var. Daha da önemlisi azmimiz, hızımız ve millete sevdamız var. Allah'ın izniyle bunu altını çizerek ifade ediyorum. Ekonomik şartlar ne olursa olsun 11 ilimizi söz verdiğimiz gibi hep birlikte ayağa kaldıracağız. 11 ilde depremin yaralarını vatandaşımızla el ele vererek hep birlikte saracağız. Tek bir kardeşimiz evsiz, ocaksız, çatısız kalmayacak. Ve yine tek bir yavrumuzu, annemizi geleceğe dair umutsuz bırakmayacağız. Birileri bu yapılanları görmek istemez. Birileri bu yapılanlara sırtını dönebilir. Yabancı konukların gelip hayranlıkla, gıptayla izlediği, takip ettiği bu çalışmaları dile getirmez. Ama bu millet kimin taş üstüne taş koyduğunu, kimin sadece ve sadece laf ürettiğini çok iyi bilir. Bu millet kimin gecesini gündüzüne katarak 7 gün 24 saat çalıştığını, kimin gerçekten samimi bir şekilde yanında olduğunu bilir. Biz sadece söz vermedik, hamdolsun sözümüzü de tuttuk. 11 ilde 453 bin konutun inşasını başladık ve söz verdiğimiz gibi bu yıl sonu tamamlayacağız. Sadece konuşmadık, çalıştık, çabaladık, alın teri döktük, emek verdik. Bizim işimiz birileri gibi milletin derdi üzerinden siyaset yapmak hiçbir zaman olmadı. Her zaman dertlenmek, çözüm üretmek oldu. Şunu rahatlıkla ifade edebilirim. Ne Adıyaman'ımız, ne Malatya'mız, ne Hatay'ımız, ne Gaziantep'imiz, ne Şanlıurfa'mız, ne Osmaniye'miz, ne Adana'mız, ne Diyarbakır'ımız, ne Adana'mız unutulmamıştır, göz ardı edilmemiştir. Milletimizle birlikte el ele verilmiş ve devletimizin gücü, kararlılığı, Sayın Cumhurbaşkanımızın iradesi, bizlerin hep birlikte emeğiyle bu şehirler yükselmiştir. Depremi hiçbir zaman siyaset malzemesi yapmadık. Depremle ilgili herhangi bir tasarrufa devletimiz gitmedi. Deprem bölgesinin neye ihtiyacı varsa hep birlikte koştuk ve koşmaya inşallah devam edeceğiz. Biz bu anlayışla milletimizle yol yürüyeceğiz. Yol yürümeye devam edeceğiz ve yolun sonunda yeniden ayağa kalkmış, meydanlarında vatandaşımızın huzur içerisinde gezdiği, camilerinde ezan seslerinin yeniden yükseldiği, okullarında, parklarında, bahçelerinde vatandaşımızın huzur içerisinde gezdiği ve güvenle konutlarında oturduğu bir Adıyaman'ı inşallah bu yıl bitmeden Adıyamanlı kardeşlerimize 6 Şubat verdiğimiz sabahı sözler çerçevesinde teslim etmiş olacağız. Bunun için çalışıyoruz. Çünkü Adıyaman bizim için değerli. Kim ne derse desin biz Adıyaman'ı göz bebeğimiz gibi koruyor. Adıyamanlı ihtiyaçları, Adıyamanlı kardeşlerimizin ihtiyaçlarını da kendi ihtiyacımız gibi görüyoruz. O yüzden bu anlayışla inşallah çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Ve Adıyaman işin sonunda geleceğe umutla bakan, geleceğe güvenle yürüyen hem ülkemizin hem de bölgemizin en güçlü şehirlerinden biri olmaya Allah'ın izniyle devam edecek diyorum. Ben bu duygu ve düşüncelerle Zeyköy'ü sakinlerimize, burada oturan vatandaşlarımıza, evlerinin, konutlarının, iş yerlerinin, buradaki sosyal yaşam alanlarının tekrar hayırlı olmasını diliyor. Sizleri bir kez daha saygı ve hürmetle selamlıyorum. Sorularınız varsa arkadaşlar sorularınızı alabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Nereye geçiyoruz?
Bu taraftan.